her hastalığın kronpa özelliği açığını bulabiliriz. Yani bu hastalıklar için semptomatik tedavi. Hadi gelerek bir müjde ile gelelim. Yurduna, yurduna. Tamam şöyle misiniz? Şu so, bilgimiz biz yaptık. 19 Kasım'da yapılan bir genel borsa yapıldı. Bu genel borsa yapıldı. Şöyle buralar diyorsun. Bir daha hiç kayın etmek evet. yok. Bir daha hiç kayın etmek yok. Ama tam borç. Kayıt etmek bundan bir şeyimiz de var. Yakalanmanızla ilgili olarak verilmemiz bir şey.